Çalışıyorum. Şu anda yine emekli oldum halde. Sabah geliyorum akşama kadar. Emekliye zam verirler. Hakları eşit değil. Birisine yüzde 49 veriyor. Birisine yüzde 37 veriyor. O da alıyor domates 20 liraya. Ben de alıyorum 20 liraya. Aradaki farkı ölçüp tutmak gerekir. Herkes ekmeği alıyor ama aradaki farkı uçurum gibi. İnsanların haklarını eşit şekilde hak hukuka dayanarak göz önüne almalarını bekliyorum. Bekleyeyim efendim. Bir şey söylemeyeceğim ben şimdi. Neden? Sabahleyin biraz muhabbarlığımız gün bozmak istemiyorum. Evet <laughs> Çiftçi bağ kurulma. Az oldu, şu zamanda geçinilmez. Hani ben köyde oturuyorum. Benim için fark etmez de. Şehirde olan için çok zor. Yedi buçuk alın. Ya gene bir 13-15 olmalı. Geçinim şartına göre. Bir ayrım yapıyorlar. Bir kısmı yüksek, bir kısmı düşük. Yazık yani. Emekçi. Sesler yalan. buçuk. Ne var ya? Ayak çocuğu zor Emekliyim dernek. Şirketten. Hiç yetmiyor. Gizli buçuk. İnan. Hayırsız ya. Yani. En azından 12-13 on on kayma olması lazım. Değil Emekliyiz. Buçuk. Ben yedi buçuk lira maaş alıyorum. Bana para yetmiyor. Ondan da bir de ormana gidiyoruz çalışma. Orman bölgesine gidiyoruz. Orman dikiyoruz. Daha da yanan biz dikiyoruz. E para yetmiyor bize. Uzamaz. Biz çoktan 17 milyar olması lazım. O para 17 milyar olması lazım. Millet de geçinmesi lazım. Bir portakal olmuş 30 lira. Bir elma olmuş 40 lira. Bir gangal sucuk olmuş 50 lira. Peynir olmuş 200 lira. Nur olmuş doksan lira. Nasıl yiyeceğiz bunu? Un çuvalı 450 alıyorduk. Şimdi un çuvalı olmuş 650 lira. Şeker çuvalı alıyorduk 400'e. Şeker çuvalı oldu 1,5 lira. E makarna çuvalı alıyorduk 75'e. Şimdi alıyoruz 200 lira. Nasıl geçim yapacağız? Pirinci alıyorduk 90 lira. Pirinci olmuş şimdi 10 kilo pirinç bilmem kaç para. Bundan idare olmaz. Vallahi olmaz. Bu zam yüksek olursa Zam yüksek olursa o vakit millet bir geçimini yapar. Zam yüksek olmazsa bu milletin yarısı aç. Yarısı aç. Limazan. Yarısı aç. Gidip içeceğiz. Çocuklar nasıl okutacağız? Ondan nasıl geçim yapacağız? Ben bu zamı kabul etmiyorum. Bu zam az. Hiç yok. Ben 17 bin lira olması lazım bu zamın. Bir işçinin de ayrı hiç yok. Asker ücreti 18 ve 19. Adam özür çektiğinde çalışacak. Bundan onu öyle geçinecek. Ya evi kirasa 4 bin lira kira veriyorsa e, 3 bin lira da market ya bu adam nasıl geçim yapacak ya? Tavuk. Şöyle diyelim bir bütün tavuk dün baktım. 200 e, lira 200 lira nasıl da yiyeceğim bunu? Ya bu malcıyı yaptıracak millete ya hiç yaptırmayacak. 20 çuval olmuş 600 lira. Ben nasıl hayvan bakacağım? Ha? Nasıl mal bakayım ben? Yumurtanın 30 e, diyelim 33 yumurta aldım dün. 180 lira verdim ben. Dedim cebe bu salı pazarına Ha vallahi bir daha eve vardım ben parayı düşürdüm sandım. Ya bin, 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 lira koydun. Bin lira koydum eve geldim 70 lira para kalmış. Yoğurdu, patatesi, havacı, şeysi vallahi ben parayı eve geldim parayı düşürdüm sandım. Ekmek oldu. Böyle bir geçim olmaz ya. Emekli. Evet. 9800. Geçim imkan yok. Neden? Bir anlatır mısın? Her şey bahalı. Sulağın girişsin. Çünkü az. Ne kadar olmalı? En aşağı 20 olması lazım. Yaşam belli körlük yerlerde. de. Leşbercilik bu da yok. E zaten mazot 40 lira. E leşbercilik olur mu? Bir çoğalın 7 kat 700 lira. Yağdırsan 300 lira kilosu. Geçim peki, olur bu Olmaz. Peki bugün çarşamba. Pazara çıkacak mısın? Çıkacağım. Pazar fiyatlar hakkında ne diyorsun? Pazar fiyatlarına daha dolaşmadım da ama her şey zamlı. Mesela portakal 25-30 gidiyor. Diğerleri de yine aynı fiyata gidiyor yukarı. 10 tane kestane 100 geldi. 10 tanesi. Alıp da yiyebilecek mi? Yemeyecek. Son olarak söyleyeceğim bir şey. Bu maaş yetersiz. Emekli işte misin? Emekliyim. Uçası ortadan. Ne kadar maaş alıyorsun? Vallahi şu ana kadar yedi buçuk aldı işte. Beğensen beğenmesen ne yapacak? Biz. Emekliyiz. En düşük yedi buçuk. Vallahi tek başıma olduğum için idare ediyorum az yiyerekten. Ee, zamlar hiçbir şeye yaramıyor abi. Neden? Ya hayat enflasyon. E, simit olmuş 10 lira. Ben alırım 7,5 lira. Benim kızım okulda tostu 50 lira yiyor. Mezir lokantasında pirzolayı 35 lira 40 lira yiyorlar. Adalet bunun neresinde? Pazarda domatesi ben 15 liraya alıyorum. Adam 40 bin lira maaş alıyor. O da o 20 liraya domates alıyor. E ben 7,5 lira. Dört bin lira benim kiram. Ee çocuğum okuyor. Nerede bunun adalet? Ne diyor? Peygamber Efendimiz her şeyle gel, affederim. Kul hakkında gelme, affetmem. Bu kadar kul hakkında söyleyecekler bakalım öbür tarafta. Emekliye aynı ekmeği alıyor 10 liradan veya 5 liradan memur da alıyor. Ben gidiyorum domatesi pazardan 20 liraya alıyor. Memur da aynı parayı alıyor, hepsi aynı parayı alıyor. Adalet, nerede bunun adaleti? Ee, ne olmasını beklerdim? Yüksek alana az vermeleri lazım, az alanlara yüksek vermeleri lazım. Yani dengelenemeleri lazım aylıkları. Emekliyim. Biz geçinemiyoruz ki emekli maaşını. Kaç lira maaş alıyorsun? Yedi buçuk alıyordum, dokuz oldu. Pazar fiyatları hakkında ne dersin? Pazar fiyatları çok pahalı. Her şey pahalı. Alamayız ha. Bir ekmek 40 lira. Ekmek 40 lira. Emekli bin lira. Memnun bir ama <laughs> 10 bin lira para geliyor cebeye. İster memnun ol ister olma. Pazar fiyatları pahalı emekliye göre. Ne yapmamız lazım? Pazar fiyatlarını düşürmemiz lazım ama elimizden bir şey gelmediği için düşüremiyoruz. Evet. 30 milyon kadar. 9 milyon 9 mu? Yetiyor mu? Yetmiyor da Ne kadar olması lazım maaşın? Valla şu duruma göre baktığın zaman 30 milyon maaş olacak. Anca ama e, anca demem de şu. Bugün parayı aldı yarın zam var. Bugün para veriyor yarın zam var. E, böyle olduktan hiçbir anlamı yok. <laughs> Emekliyiz. Nereden emeklisin? Selçuk Kadın Ne kadar maaş alıyoruz? 7.5 TL önden gideceğiz, 1 ay önden gideceğiz. Hiç yoktan 14 lira emeklilik Olan maaşı olması lazım Peki yeni gelen maaşla maaşın ne kadar oldu? 10.5 TL geliyor 10.300 TL gelecek Gelecek de şüpheli Neden? Bilmiyorum evet. daha hiç market. Pazar yakıyor Pazar Çünkü market şey 4 milyar. Ha? Torba 4 milyar Ne var torbalar? Bir elisi aldım, batıl aldım, gömlek aldım. Üreticinin önü kapalı. Üretici 30 liraya 25 liraya ıspanak satıyor. Pazarda 40 lira 50 lira. Market, marketlere bakma, marketler saatte saatte değişiyor. <laughs> <laughs> Emekliyiz abi. Ne kadar emekli maaş alıyoruz? Ne kadar alıyoruz? Ee, 8 lira. Memnun musun? Hayır. Neden? Yetmiyor yani bu şartlarda neden olacak yani? 8700 lira alıyor. Çünkü daha zam gelmeden bizim emekli zamları uçtu gitti. Her şeye zam geldi. Her şeye zam geldi. Hiçbir şey kalmadı ki. Hiç zam vermesin daha iyi bence yani. Ne zam versin, ne de, de her şey pahalansın. Ya da biz maaşlarımız bu şekilde kalsın. Bu şekilde bu, yani bu, bu şekilde, bu şekilde olursa e, asker ücretin seviyesinde üstüne çıksın emekli maaşları zam olmasın. Zam yapacaksa onu da hiç yapmasın. Pazar abi her şey uçmuş. Zaten yanaşamıyoruz. Tezgahlara Kork korkuyoruz ki bir kilo domates veya da bir kilo mandalina, bir kilo portakalın fiyatını soralım. Fiyat fiyatlar da uçuk. Onu hiç sorma. Çok uçuk. Adam kasaya geliyor başka türlü, rafta başka türlü. Hükümetten istediğim zam yapmasınlar. Her şeyde zam getirmesinler. Maaşlarımız yerine yerinde kalsın. Eğer böyle bu şekilde olacaksa o zamlar da hiç vermesinler. 3 sene, 4 sene oldu ve emekli oldum. Ben emekli olduğum zaman askeri ücreti yani bir yarım fazla, bir yarı asgari ücret daha fazla alıyordum. Şu anda benim asgari ücretin yarısı yarısında. Ben vekillere verip bu maaşı onlar memnun olsun. Onlar memnun olsun. Nasıl memnunum? Kira Kira olmuş 4-5 bin lira. Bulursan iyi. 5 bin liraya bulursan iyi. En az kira 5 bin lira. Bana kalıyor 3 bin lira. Nasıl geçineceğim ben? Elektriğiydi, suyuydu.